Selamlar Nowa Dünyası sakinleri. Stray serimizin dokuzuncu muhtemelen de sonuncu bölümüne hoş geldiniz. En son Clementine teyze ile merkez yukarı şehrinden metronun anahtarını aldık. Coop Nekro grubundan bataryayı çaldık. Bizi hapse attılar. Hapisten kaçtık. Metroyu çalıştırdık. Buraya kadar geldik. Metroyu çalıştırdıktan sonra biz kaçar gideriz diye düşündük ama gelemedik. Sonraki istasyonda indik. Bakalım buradan sonra kontrol odası diyordu buraya bölüm olarak. Bundan sonra nereye doğru gideceğiz? Artık gökyüzünün o maviliğini görecek miyiz? Yoksa burada sıkışıp kalacak mıyız? Hiçbir fikrim yok. Emekçi dostum, emekçi robotum, sana da selam olsun. Kolay gelsin. Sen de abone ol, siz de abone olun. O zaman başlayalım. Hadi bakalım Sarman. Buradan yukarı çıkalım. Artık kurtulmaya son beş dakika diyelim artık. Oo, o değil de. Oo, buralar ne kadar güzel yerler. Bir oralara bak, bir buralara bak. Buralar tam elitlerin oturduğu yerler gibi. Reklam panolarında da dünyanın en güvenli şehri diye söylüyordu. Aa bak, şehir mühürlenmiş. Merhabalar. Selamlar. Sur şehri doksan dokuz sakini. Yüzeye açılan bu kapı şu anda tam kapanma prosedürü nedeniyle kilitlidir. Herhangi bir sorunuz olması halinde lütfen kontrol odasındaki yetkili mü- mühendise başvurun. İyi günler dilerim. Tamam. Mühendis beye gidelim ya da mühendis hanıma. Kolay gelsin emekçi kardeşlerim. Biz de hala en tepedeyiz şu anda. Bakın. En aşağıda voro... Oo, bakın bakın. Oo, aşağısını görüyorsunuz değil mi? Aşağıda varoşlardaydık. Daha sonra şurada merkeze doğru geldik. Merkezden şu karşısı hapishaneydi. Kulesi olan yer büyük ihtimalle hapishane. Merkezdeydik. Merkez dediğimiz şehir büyük ihtimalle burası. Şu aşağısı varoşlar. Burası tamamıyla kapalı bir yer. Şu üst tarafı varoşlarda çok uzak olduğu için sanki orası hep gökyüzüymüş. Orada hep yıldızlar varmış gibi gözüküyor ama değilmiş. Orası zaten noktaları simgeliyormuş. Bu yapının noktalarını, belli bir noktaları simgeliyormuş. Tamamıyla izole edilmiş bir yerden bakalım dış dünyaya çıkabilecek miyiz? Göreceğiz. Kontrol odası. Gidelim bakalım.
Hackle yavrum. B on iki. Kontrol odası bir, bir tür güvenlik prosedürüyle kapanmış, sadece insanların giriş yetkisi var diyor. E sen insansın. Ben de insandan saymıyor. Aa, beni de insandan saymıyor. Hey, bu ağır <laughs> hakaret sayılır güvenlik protokolü. <laughs> Birlikte çalışırsak bu geçidi aşabiliriz belki. Bence de. Hakaret sayılır yani. Koskoca B on ikiyi insanlar saymamak. Gel bakalım sen. Sen buraya geleceksin. Boyum yetmiyor. Evet. Böyle gel. Böyle gel. Gel abim. Hah. Çok güzel. Şimdi B on iki sen orayı. Ben de burayı. Evet. Kopar lan. Kopar. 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 Yaptığımız en güzel şey tırmalamak. Kontrol odasına girdik. Burası tüm şehrin kontrol odası. Her şey buradan kontrol edilirdi. Şimdi ise bomboş. Olanlardan, onlardan ölümüne nefret ettiğimi hatırlıyorum. Her şeyleri vardı. Tertemiz yaşam alanı, sınırsız güç, hareket özgürlüğü ama hiçbirinin bir faydası olmadı bunların. Evet. Belli, baksana. Salgın şimdi. Salgın. Şimdi hatırlıyorum. Evet, ne oldu sen onu söyle bakalım. Herkes ölüyordu. Ama onlar kendilerini herkesten üstün görüyorlardı. Bize yardım etmek için hiçbir şey yapmadılar. Ailemin ölümünü, ölüşünü izledim. Çaresizdim. Onları kurtarmak için hiçbir şey yapamadım. Ama sana hala yardım edebilirim. Hala dışarı çıkabiliriz birlikte. İnsanlığın anılarını, sevdiğim insanların hatırasını ben taşıyacağım. Hadi B on iki, bu ulvi görevde senle birlikte son adımımıza atmak üzereyiz. Biz de kardeşlerimize gideceğiz inşallah. Çok merak etmişlerdir bizi. Nerededir Sarman demişlerdir. Kontrol odası. İşte bu. Ana bilgisayar.
Merkezi işlem birimine göre yıllardır kimse gelmemiş buraya. Koca şehir çık çok önceden kalma bir tam kapanma döngüsüne sıkışmış kalmış. Bunu devre dışı bırakabilirsek çıkabiliriz. Geri kalan sistemleri de çevrim içi hale getirebiliriz, getirmeliyiz. İhtiyacımız olan veriler bu bilgisayarlarda. Bilgisayarları açmamız gerek. Sen onu hallederken ben de şifreleri ve kriptolu anahtarları araştırıp sisteme girmeye çalışacağım. Tamamdır. Hep beraber, hep beraber. Değil mi benimki? Şu büyük sıradaki bilgisayarları açmalıyız. Tamamdır. Görevimizi aldık. Hadi Sarman. Gidelim. B on iki orada şifreleri kırarken biz de buradaki bilgisayarları açacağız. Mesela şöyle bir şey var mı? Bir şey yapabiliyor muyuz buraya? Yapamıyoruz ama bir dakika. Hmm, bak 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 buradan daha iyi anlaşılıyor şu an şehir bak. Şehir buradan daha, burası bak şu en aşağısı varoşlar. Varoşların olduğu yer en aşağısı. Şurada duvar. Burada bir, bir nevi zenginler, daha üst seviye memurlar diyebiliriz işte. İşte polisler falan. O katman burası. Burada onlar oturuyormuş zamanında. İnsanlar da var. İnsanların oturduğu zamanlar. Ve bunların pisliklerini gidip buraya atıyorlarmış. Tabii şirket çalışıyormuş burada. Bir şirket varmış ama yani yani sonradan bozulmuş her şey. Şurası hapishane. Oradan kaçtık. Asansör dedikleri şu en sondaki yer. Bak bir asansör burada var. Varoşlardan merkeze giden. Üst kademeye giden. Bir de oradan şurada bir asansör var. Bu da en tepeye çıkıyor. Burası da kontrol odası. Elitlerin olduğu bölge. Yani biz sizin yöneticiyiz dediği, burnundan kıl aldırmayanların bölgesi. Burası. Ama ne olmuş? Hiç kimseye yer olmamış bu dünya. Ne demiş Sezen Aksu? Sultan Süleyman'a yer olmadı. Size mi olacak? Hey hay hay. Hayır. Neyse. Görevimize geri dönelim. Aç müzik. Bunları açmamız için.
B beş. Açıldı mı şimdi acaba? Ha, dur dur, klavyelere basarsak. Hepsine birden basmayacağız. Tamam tamam. Klavyelere basarak açacağız. Tamam. Tamamdır. Burayı hallettik. Hop tamam, burası da tamam. Buraları açmıştı zaten gezerken. Buralar da tamam. Burası açık. Burasını açtık. Burasını da açtık. Hepsini açtık. Ekledin mi? İşe yaradı. Harika. Çıkart. Harika iş çıkarttın dostum. Buldum. Buldum. Neyi buldum? Şeyi nasıl açabileceğimi biliyorum. Burada bir tuhaflık var. Ne oldu? Yine ne oldu? Yine ne oldu? Dur biraz. Aşmanın bir yolu vardır belki. Aşmanın bir yolu var tabii. Kesin vardır. Roof Control Station. Evet, çatı. Kontrol sistemi. Sistem kilitli. İşte şehri açabilecek işlem birimi şu. Ama kullanmam, kullanmamızı engelleyen birden çok güvenlik katmanı var. Onu mu açacağız? Şimdi en iyi işi, en iyi bildiğimiz şeyi yapmak zorundayız. Ben sistemi kıracağım, sen de sağa solu parça, <laughs> sen de sağa solu parçalayacaksın. Kedi ol diyor. Bildiğin kedi ol diyor. Tamam, parçalayabiliriz. Hı hı. Bir tanesini bulduk. Birincisini parçaladık. Burada bir şey var mı? Evet. Aç bakalım. Bu iki. Ekle. Hop. Tamam, bu bir. Sistem sandığımdan fazlasını gerektiriyor. Şu. Oo. Ah, tabi. Tabi. Ah, olamaz. Devam etmeliyiz. Evet, şurayı da ekle. Şurayı da ekle. Aman. Robot. Aha, robot gidici. B on iki.
Şey, filmini açtıktan sonra şarjımı doldurabilirim diyor. Da robot yani. Sen de gitme bari ya. Dur şimdi bir yaptık, iki yaptık, bir tane daha var. Değil mi? Şurada var. Evet. Hop. Hadi B on iki. Bunu da. Dayan B on iki. Oo, oo, oo. Tut. Sanırım, sanırım küçük görev gövdem iş bitti. Nasıl ya? Dur, bitmemesi lazım. Sorun yok. İyiyim. İyileşirim. Beni işlem birimine götür yeter. Şu alarmı devre dışı bırakmalıyız. Sarmal. İşlem birimi dediği şurası mı? Bırak. Bırak. Hadi B on iki. İşte bu. Güvendeyiz. Tamam. Ama sen gidicisin. Dinle. Sana söylemem gereken bir şey var. Şehrin merkezi kontrol sistemini devre dışı bırakmak için muazzam miktarda enerji gerektireceğini biliyordum. Bu drone gövdesini kaldıramayacağından kat ve kat fazlası. Artık güvenlik devre dışı kaldığına göre sistemi kontrolünü ele geçirip şehri açabilirim. Evet. Sistemi geçersiz kılmak yazılımı mahvedebilir. Ya hayır. Ama ben o seçimi daha ilk bilgisayara bağlandığım zaman yapmıştım. Ve doğru, doğurabileceği sonuçları göze almıştım. Dünyayı birlikte göremeyeceğimiz için çok üzgünüm. Sen de mi B on iki? İnsanlığın beli, insanlığın beli, belleğini sürdürmem gerekiyor sanmıştım. Geçmişe tutunmam gerektiğini. Ama bakıcı botlardan biri gelecek görüyorum. Senden de öyle. Gel şunu alayım üzerimden. Hayır. Benim dostum olun. Hem de hayal edemeyeceğim kadar iyi bir dost. Teşekkürler. B on iki. B on iki dünya için kendini feda ediyor. Hayır. Ya. Ya.
Kapılar açılıyor. Lütfen bekleyiniz. Evet. Güneş. Hey robotlar. Size gökyüzünü açıyoruz. Pis Türkler, çıkın gidin lan. Heh, işte çok güzel. Gün ışığına da dayanamıyorlar çocuklar. Hey o güzel robotlar. Gün ışığı sizler için. B on iki için. Momo için. Simon için. Doc için. Clementine teyze için. Zapzuk için. Tüm esir robotlar için. Tüm emekçi robotlar için. Hepiniz için. Tertemiz gökyüzü. Göğe bakıyoruz. Motorları maviliklere sürüyoruz. Hey kardeşlerim. Hepiniz için. Hepimiz için. on iki. Ya. Ya şunu götürseydik keşke. <laughs> Evet, Nowa Dünyası sakinleri, görevimizi başarıyla bitirmiş bulunmaktayız. Tabii ki de bu görevde arkamızda bıraktığımız insanlar oldu, robotlar oldu, feda eden robotlar oldu, can dostlarımız oldu, ummadığımız insanlarla, ummadığımız robotlarla kankilik yaptık. Hepsi çok güzel anılar topladık. Ama ve lakin şehri tamamıyla açarak hiç günahı olmayan bu robotları özgürleştirmek yine de yapabileceğimiz en güzel işti. Boeing B on ikinin anısı aklımızda hep kalacak. O kalbimizde yaşayacak. O ölmedi. Ve biz de B on ikinin sayesinde yaptığımız bu işlemlerin sonunda her şeye rağmen çıkıp kardeşlerimizi görmeye gideceğiz. Hüzünlüyüz ama sevinçliyiz de. Buruk bir sevinç olsa da İşimizi gururla yaptığımız için, iyi bir şekilde yaptığımız için onurlu ve gururluyuz. Şuradan bir bakalım. Çıkabiliyor muyuz? Heh, çıkalım. Bak güneşe bak, güneşe. Hey maşallah. Maşallah maşallah. Bu arada bir dakika. Biz nasıl çıkacağız? Şuradan bir yerden bir çıkış yeri olması lazım. B on iki. Elveda demiyorum sana. Sen hep bizimlesin. İçimizdesin, kalbimdesin. Senin umudunu, bilincini, amacını, yaptığın tüm fedakarlıkları dış dünyaya haykıracağız. Miyav, miyav, miyav diyeceğiz. B on iki için diyeceğiz. Momo için diyeceğiz. Dog için diyeceğiz. Zapzup için diyeceğiz. Clementine için diyeceğiz. Evet, bu arada kapılar açılacak mı kapılar? Hangi kapılar açılıyor? Hadi gidelim, kardeşlerimizi de görelim bakalım. Çıkabilecek miyiz en yukarı doğru? Heh, ha, tamam. Şşt, robot, görüşürüz. Şaşırdın mı? Biz açtık. Ne haber? Biz açtık. Evet Sayın Nowa Dünyası sakinleri, yemyeşil dünyaya, hatta hatta dünyamıza kavuşmuş bulunmaktayız. Oh, temiz hava. O değil, dünyaya ne oldu da insanlar karantinaya girdi? Yani bir hastalık hastalık bir şey. Ona benzer bir şey oldu büyük ihtimalle de. Tam olarak ne olduğunu ya anı parçaların birkaç tanesini toplayamadık, o yüzden kaçırdık, ya da tam olarak anlatmadılar. İkisinden birisi. Ama lakin her ne olursa olsun biz görevimizi layıkıyla yaptık. Merhaba dış dünya. Biz geldik. Siz de buraya kadar geldiyseniz ve videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi, bu dünyanın bir parçası olmak istiyorsanız da abone olmayı ve başkaları da bu dünyayı görsün istiyorsanız da paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Zamanınızı ayırdığınız için çok teşekkürler. Şimdiden çok sağ olun. Bir sonraki bölümlerde, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.